Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Belki adam gündüz izleyecek o videoyu.
Evet.
Bugün garajımızda bir tane, kaç modeldi bu Toyota Corolla?
doksan altı ama seksen altıymış gibi duruyor.
doksan altı
Ama biz bunu iki bin altı görünümüne çevireceğiz.
X L. Yani aracımız karbüratörlü.
Evet, göstergeleri beyaz yapacağız abi. Yeşil şu an.
Bak şimdi Muhammed Usta
Beyaz yap.
Hayalet gösterge mi takacaksınız?
Hayal et.
göstergeleri söküyor.
Evet, hayal ediyoruz.
Hayal et sadece, hayal.
Gösterge, göstergenin geneli hayal etmekten geliyor.
Ustam tozunu alacaksın değil mi ona?
Tozunu alacağız evet abi. Temizleyeceğiz.
Arabayı yeni aldık bu ara. Kaç bindeydi?
üç yüz bin.
üç yüz bin.
Göstergesi üç yüz yedi bin.
Şimdi, şimdi Muhammed Usta bana bir şey sordu.
Gösterge tabii yüz bin olacak.
Dedi ki abi dedi sana bir soru soracağım. Barış dinliyorsun değil mi? Egzozda bilye olur mu? Biz bunu normalde ne biliyoruz? Sanayi esprisi değil mi Barış?
Ben
Hayır abi, genelde onu ustalar söylüyor. Ee, böyle bayan sürücüler için kullanılıyor. Bilmiyor ya arabayı. Egzoz işte abla diyor sizin egzoz bilyesi arızalanmış falan, bunun tamir olması gerek.
He. Oo, bayağı bir, bayağı,
sonra gülüyor öyle.
Buna bir hava vur.
bayağı bir tozlanmış.
O ona biz kapının önünde vuralım.
Olmaz. Neyse hava vurma, tozu.
Şimdi ben de dedim ki yok. Ben de dedim ki yok.
Ben diyorum ki var. İddia ediyorum var.
Muhammed Usta diyor ki var.
Var.
Egzoz bilyesi araba bilmem ben zaten.
Kaput açtıktan sonra iş değişti <laughs> arkadaşlar. Size şimdi egzoz bilyesini göstereceğim.
Arızası nasıl değil?
Abi yorumlarınızı bekliyorum. Ben de gördüğümde inanmamıştım ama egzoz bilyesi varmış. İşin doğrusu şu. Bu gördüğünüz bilye baskı balata bilyesi değil mi Muhammed bu?
Evet.
Baskı balata bilyesi. Yayını da kullanmış. Bunun böyle ses yapmaması için. Ya bizim milletimiz, ustalarımız bayağı bir kafa çalışıyor yani.
Kafa çalışıyor ya.
Abi bakar mısın şuraya ya? Bomboş. Motoru mu arabaya koymuşlar? Arabaya mı motora koymuşlar? Ne yaptık usta?
Abi göstergeyi söktük bak, tozlu.
Oo, gösterge bayağı perişan.
Buralar hep tozlu. Buraları temizleyeceğiz.
Aynen.
Ledlerini değiştireceğiz. Burada ledleri var, sökülüyor. Bunları beyaz yapacağız.
Aynen. T bir mi oluyor onlar?
Söyleseydin getirirdim.
T bir mi oluyor?
Ne? T bir mi? Bilmiyorum ki.
T bir oluyor herhalde.
T bir mi? T yirmi mi?
T iki var, T üç buçuk falan var.
Bilmiyorum. Orijinal Toyota.
Evet.
B Toyota. Bir de bunun A'sı var.
Ama yavaş. Ne yapıyor?
Mission complete. Egzoz bilyesini sıkacağım birazdan bunu.
Bez nerede? Bez.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bilmiyorum.